Merhaba arkadaşlar. Yine annemle beraber çok güzel şeylere söz verdiği gibi feselli yaptı. Söz verdi ve ekstra yanında da evde yapabileceğiniz çok basit köy ekmeği yaptı. Şimdi ondan tek tek tariflerini anlatacak bize hızlı bir şekilde.
Evet.
Merhaba Melahat Hanım.
Merhaba.
Şimdi anlatır mısınız nasıl yaptınız feselliyi? Öncelikle feselli demiştiniz.
Önce unu koydum leğene. Ondan sonra tuzunu attım. Mayasını koydum. Ondan sonra sıcak suyla yoğurdum. Ilık suyla.
Tamam.
Ilık suyla yoğurdum hamurumu. Hamurum biraz kendine geldi. İyice yoğurdum. Kendine geldi. Ondan sonra açmaya başladım. Yufka gibi açtım. Ondan sonra güzelce böyle yağın içine paket yağ, tereyağı içine kattım, erittim, töktüm böyle. O yufkayı iyice böyle yedirdim, sardım yüzüne yağı. Ondan sonra da büktüm. Aynı şey gibi böyle kat kat. Ondan sonra böyle yuvarlak şekilde yaptım, büktüm böyle. Yuvarlak şekilde yaptım. Ondan sonra tekrar ofla ile böyle açtım. Bu kadar. Bu kadar oldu. Ofla ile sonra yaptıktan sonra bu kadar açıyorsun. Ondan sonra bunu tavaya koyuyorsun. O şey tavalar ocağın üstünde pişirdim ben bunları.
Anladım. Şimdi içindeki malzemeler nedir?
İçinde hiçbir malzeme yok. Sadece tuz, un, bir de şey, yağ.
Evet, önce yoğururken tuzu, unu da yoğurdunuz.
Hı?
Ilık suyla mı yapmıştınız?
Ondan. Evet.
Ilık suyla. Ondan sonra da açtı, tek tek aynı yuvarlak yuvarlak yapıp o
Büyük bezeler aldım. Bu kadar bezeler. Ondan sonra da açtım. Ekmek yukası oluyor ya şöyle yukarıda. O kadar da ondan sonra da yağını töktüm. Ondan sonra da büktüm.
ne kadar yağ döktünüz tavaya?
Ya iki paket yağ açtım. 6-7 tane şey yaptım buna.
Anladım. Peki şimdi peki bu evde ne yapıyoruz bu köy ekmeğini? Basit nasıl yaptınız bu şekilde?
Köy ekmeğini nasıl yaptım bu ekmeği?
Bir kaldırır mısınız? Bir gösterir misiniz etrafını sağ solunu?
Bu bu ekmeğin böyle. Böyle.
Anladım.
Böyle. Böyle tandırda, hani tandırda pişiyor ya, ben de tencerede pişirdim.
Evde en basit yönden tandır olmayacağı için
Evet. Aynı bu bunun hamuru, fesellinin hamuru. Bunu ne yaptım? Böyle güzelce büyükçe aldım. Şey kadar topak şeklinde yaptım.
topak şeklinde top gibi.
Ondan sonra tencerenin altına ya o kağıt, yanmaz kağıt koydum. Onun üstüne bu topakladım. İyice böyle güzel topakladım. Ondan sonra tencerenin içine koydum.
Ondan sonra da tencerenin kapağını kapattım. Bu biraz dinlendi. Daha bir kabardı böyle.
Şimdi önce ekmeği, şimdi feselliyi tamam hemen yaptınız. Şimdi önce bunu yaparken hamuru dinlendiriyor musunuz? Topak haline getiriyorsunuz, belli bir süre dinlendiriyor musunuz?
Tabii. Dinlendirdim. Ondan sonra fırına verdim. Kapağını kapattım tencerenin. Ondan sonra birazcık azıcık kabardı yine bu fırının içinde de tencerede.
Açmamışsınız, fırın çalışmıyordu. Kabarması için yine fırına koydunuz.
Çalışıyor, çalıştı. Çalışıyor. Bir böyle boş dinlendiriyorsun, koyuyorsun tencere. Bir yarım saat.
Ne kadar saat? Ne kadar? Yarım saat.
Yarım saat. Yarım saatte fırının içinde biraz hamur böyle kabarmaya başlıyor ya pişerken. Tencerenin kapağını açtım, çıkarttım. Ondan sonra kızarmaya başladı.
Ha, kapak koymuşsunuz, kapağı çıkarttınız.
He, kapağına koydum. Biraz da öyle hani hemen yüzü kızarıyor ya.
Evet.
Biraz hani kendine şey olana kadar.
Ne kadar sürede pişti bu?
Bu en azından 2 saat pişti. Yok, yok, bir saat, bir saat. Bir saat, bir saat yani bir saat.
Anladım. Ha, bir saatte pişmiş oldu yani.
Bir saatte bu ekmek pişti.
Ha, dinlenmesi için de yani siz 2 saat dediniz ama 2 saat dinlenmeyle beraber.
2 saat hamurun hepsi yani böyle dinlenmesi bir de pişmesi.
Ha, dinlemeli. Anladım. Tamam, teşekkür ederiz. Eline sağlık. Bir de feselli havaya kaldırabilir misiniz? Öyle etrafına.
Böyle fesellim de böyle. Böyle. Böyle.
Anladım. Teşekkür ederiz. Elinize sağlık Melahat Hanım. Çok sağ olun. Teşekkür ettik.
Afiyet olsun.